Merhaba arkadaşlar, Pediz Akademi'den herkese merhabalar. Ee, yeni bir kanal, fen bilimleri konusunda e, geçmiş konular ve yeni işleyeceğimiz konularla ilgili paylaşımlar yapacağım. İnşallah abone olursunuz. Size de anlattığım konularla faydalı olabilirsem ne mutlu bana. Ee, İlk önce dördüncü üniteyi işlediğimiz için dördüncü üniteden başladım ben. Saf, saf madde ve karışımlar. Bunu işleyelim. Biz geçen sene e, maddenin tanecikli yapısını görmüştük arkadaşlar. altıncı sınıf konusunda hatırlarsanız maddenin tanecikli yapısı üç, maddenin üç hali vardı. Katı, sıvı, gaz. Katı halinde tanecikler birbirine çok yakın mesafede, boşluk yok denecek kadar azdı. Sıvılar da üstün, birbiri üzerinden ha-, kayarak hareket ediyorlardı. Boşluk biraz daha katılara göre fazlaydı. Gazlarda ise tanecikli yapı, tanecikler birbirlerinden e, uzaktalardı. Aralarındaki boşluk çok fazlaydı. Ve hareketleri vardı. Katılar sadece titreşim hareketi yapıyordu. Sıvılar titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapıyordu. Aynı şekilde gazlar da titreşim, dönme ve öteleme hareketleri yapıyorlardı arkadaşlar. Ama tanecik, tanecik, hep tanecikten bahsettik. Ama taneciğin esas yapısı ne? Onu öğrenmedik arkadaşlar biz. Onu da bu dersimizde öğreneceğiz arkadaşlar. Maddenin en küçük, maddenin en küçük yapı taşına biz atom adını veriyoruz arkadaşlar. Maddenin en küçük yapı taşına atom olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim maddenin tanecikleri hareket halinde devamlı. Bu da neyi ispatlıyor arkadaşlar? Taneciklerin de atomların da daha küçük yapılardan oluştuğunu ispatlıyor. Hareketli olması, birbirleriyle atomların birbirleriyle etkileşim içinde olması daha küçük yapıların olduğundan da bahsediliyor arkadaşlar. İşte buna biz atom alt parçacıkları adını veriyoruz arkadaşlar. Atom, bu atom alt parçacıklarına proton, nötron ve elektron olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Atom alt parçacıkları olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. O zaman şöyle tekrar edersek maddenin en küçük yapı birimine atom deniyor. Hani bizlerde de öyleydi. Canlıların en küçük yapı taşına hücre demiştik. Ama maddeyi oluşturan en küçük yapı birimine atom diyoruz arkadaşlar. Hücreyi mikroskopla görebiliyoruz ama atomu kesinlikle ve kesinlikle mikroskop, elektron mikroskop herhangi bir şekilde göremiyoruz arkadaşlar. Bilimsel verilere, bilimsel deneylere dayanarak atomun varlığını ispatlayabiliyoruz arkadaşlar. Atom Atom altı parçacıklardan oluşmuş dedik arkadaşlar. Atom altı parçacıklardan oluşmuş dedik. Bunlar üç kısımda inceleniyor dedik. Proton, nötron ve elektron. Ama proton ve nötronlar arkadaşlar, şurada gördüğünüz resimde gördüğünüz üzere proton ve nötronlar çekirdeği oluşturuyor arkadaşlar. Evet, proton ve nötronlar çekirdeği oluşturuyor. Yani burada ne varmış? Proton ve nötronlar varmış arkadaşlar. Protonu P küçük p harfiyle, nötronu da küçük n harfiyle gösteriyoruz. Şurasına ise katman adını veriyoruz arkadaşlar. Biz katman, katman veya bazen yörünge diye de bahsediliyor. Yörünge diye de bahsediliyor arkadaşlar. Burada da bakın şu yörüngelerde dolanan alt parçacıklara, şuradaki parçacıklara arkadaşlar biz elektron adını veriyoruz arkadaşlar. Elektron. Protonlar, bakın burada pro, kırmızı renkli olanlar proton arkadaşlar. Mavi renkli olanlar ise nötron. Kırmızı olanlar proton, mavi renkli olanlar nötron arkadaşlar. Protonlar, protonlar arkadaşlar artı yüklü tanecik alt parçalar olarak geçiyor. Proton artı yüklü, nötronlar, nötron yüksüz, elektronlar ise, elektron ise, elektron ise eksi yüklü alt parça olarak geçiyor arkadaşlar. O zaman şöyle bir tekrar edersek, atom aslında iki bölümden oluşuyor. Çekirdek ve katman. Çekirdekte proton ve nötronlar bulunuyor. Katmanda ise, katmanda ise elektronlar bulunuyor. Protonlar artı yüklü, nötronlar yüksüz, elektronlar ise eksi yüklü olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Atomun kütlesine gelince sadece çekirdek atomun kütlesini veriyor arkadaşlar. Atomun kütlesini sadece çekirdek veriyor arkadaşlar. Sadece çekirdek oluşturuyor. Biliyorsunuz çekirdekte neler vardı? Proton ve nötronlar var arkadaşlar. Proton ve nötronu topladığımızda biz proton ve nötronu topladığımızda atomun kütlesini bulabiliyoruz. E öğretmenim niye elektronları dahil etmediniz derseniz şöyle bir şey var. iki bin tane elektron arkadaşlar, iki bin tane elektron eşittir bir protona.
iki bin elektron bir protona eşit. E şimdi düşünün. Sizin belirli kütleniz var. Gittiniz tırnaklarınızı kestiniz. Gittiniz kütlenizi tekrar terazide tarttınız. Bir değişiyor mu arkadaşlar kütleniz? Değişmiyor. O zaman o zaman e, elektronun kütlesini iki bin, protonun iki binde biri olduğu için ne yapmıyoruz arkadaşlar biz? Atomun kütlesine dahil etmiyoruz arkadaşlar. Yani şu, şu sonuç çıkıyor. Atom çok çok küçük. Elektronlar ondan da daha, daha da küçük olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> Pozitif elektron dedik ki biraz önceki sayfamızda bakın protonlar çekirdekte, elektronlar etrafta. E, öğretmenim bu elektronlar niye hız dönüyorlar? Ee, şeye düşmüyorlar. Çekirdeğe düşmüyorlar veya uzaklaşmıyorlar. Şöyle bir şey var. Proton artı yükler, eksi yükler, eksi yük artı ve eksi yük birbirini çeker. O yüzden protonlar artı yüklü oldukları için eksi yüklünün elektronları kendine doğru çekiyor. Ama o kadar hızlı dönüyor ki elektronlar o kadar hızlı dönüyor ki arkadaşlar çekirdeğin içine elektronlar düşmüyor. O kadar hızlı. İsterseniz hızını da yazalım. iki virgül on sekiz çarpı on üzeri altı metre bölü saniyelik bir hızla dönüyor arkadaşlar. Ne kadar hızlı olduğunu tahmin edebilir misiniz? Bilemiyorum arkadaşlar. E, o yüzden çekim gücü var. Protonlar elektronları çekiyor. Ama elektronlar çekirdeğe düşmüyor. Nedeni de çok hızlı bir şekilde çekirdeğin etrafında belirli katmanlarda dönmesi arkadaşlar. Herhalde buraya kadar anladık. Aslında Hurşit olacaktı yanımda bugün. Hurşit gelmedi. Ekti beni. Ee, daha sonraki günlerde Hurşit'le konuşursunuz arkadaşlar. Konuştururum ben size. Hurşit diye bir öğrencim var benim. Çok severim kendisini. O beraber işleyecektik dersi ama bugün beni ekti. Ben de onu sorarım sonra. Bakalım artık ne yapacağız. Hurşit'le, Hurşit'le bayağı başımız dertte herhalde bu gidişle. Evet. Atomun kütlesi, çekirdeği, her şeyi söyledik arkadaşlar. Şöyle diyoruz bir de arkadaşlar. Bir atomda proton sayısıyla proton sayısı elektron sayısına eşitse elek sayısı eşittir elektron sayısı Biz böyle atomlara nötr atomlar diyoruz arkadaşlar. Proton sayısı elektron sayısına eşit olan atomlara nötr atomlar adını veriyoruz arkadaşlar. Evet, herhalde atomun kısımları anlaşılmıştır. Gelelim tarihçesine arkadaşlar. Atomun tarihçesine. Tabii ki bilimsel veriler, şöyle bir şey var arkadaşlar. Bilimsel veriler zamanla değişebilir. Ee, yeni bilimsel çalışmalar yapıldığında veriler değişiklik gösterebilir. E, atomu biz göremiyoruz, inceleyemiyoruz. Ancak bilimsel deneylerle, deneylerle varlığını ispatlayabiliyoruz. O yüzden atomda çeşitli gelişmeler meydana gelmiş. Bunlardan ilki bilimsel bir çalışma yapmamış ama Demokritus milattan önce dört yüzlü yıllarda sadece atom ismini vermiş arkadaşlar. Yunanca'da atomis dediğimiz <clears throat> atomos. Yunanca'da atomos, Yunanca arkadaşlar atomos bölünemez anlamına geliyor arkadaşlar. Bölünemez anlamına geliyor. Sadece, sadece Demokritus adındaki filozof atomos adını vermiş arkadaşlar. Herhangi bir bilimsel çalışma yok. Maddenin en küçük tane, taneciği atom demiş ve atomos adını vermiş. Artık biz onu dilimizde atom olarak çevirmişiz arkadaşlar. Daha sonra bin sekiz yüz yıllarda, bakın arası çok fazla. Milattan önce dört yüzlerde, bin sekiz yüz yıllar nerede? bin sekiz yüz yıllarda John Dalton adındaki bir bilim adamı deneyler yaparak atomun, atomun maddenin en küçük yapı taşı olduğunu söylemiş ve atomun içi dolu berk küreler olduğunu söylemiş. En küçük yapı taşı atom ve berk küreler. Bakın küreyi burada görebiliyoruz. Yani bilardo topları gibi arkadaşlar. Veya sizin oynadığınız misketler vardı ya, artık oynaşılmıyor tabii. E, bilgisayarlar, tabletler, telefonlar olunca misketleri unuttuk hepimiz. Misketler gibi arkadaşlar içi dolu berk küreler olduğunu söylemiş ve bölünemediğinden bahsetmiş arkadaşlar. John Dalton. Daha sonraki yıllarda Thomson adındaki bilim adamı atomun daha küçük parçalardan meydana geldiğini keşfetmiş arkadaşlar. Bunun modelinde üzümlü kek. Bakın sarı olan kısım, sarı olan kısım pozitif yüklerin olduğu kısım, yeşilli olan kısım ise negatif yüklerin olduğu kısım. O yüzden bu modele, Thomson'ın bu modeline biz üzümlü kek modeli olarak adlandırıyoruz.
Bu, bundan sonra Ernest Rutherford adındaki bilim adamı atomun kütlesinin çekirdekte toplandığını, elektronların ise çekirdeğin etrafında hareket ettiğini söylemiş arkadaşlar. Ernest Rutherford'un dediği bu. Yaptığı deneyler yapmış, atomun bir çekirdeği olduğunu ve kütlesinin orada olduğunu, etrafında ise elektronların döndüğünden bahsetmiş arkadaşlar. Bundan sonra Ernest Niels Bohr adındaki bilim adamı elektron çekirdeğin çevresinde belirli bir uzaklıkta, belirli bir katmanlarda, yörüngelerde döndüğünü söylemiş arkadaşlar. Niels Bohr'un modeli de bu arkadaşlar. Aslında biz e, bugün için yani derslerde kullandığımız, özellikle sekizinci sınıfta kullanacaksınız bu konuyu arkadaşlar. Katmanları ben de bu se- sefer öğreteceğim sizlere katman, elektron katman dağılımını nasıl olduğunu orada öğreneceğiz arkadaşlar. Günümüzde ise bin dokuz yüz yirmilerden sonra arkadaşlar, bin dokuz yüz yirmilerden sonra modern atom teorisi diye bir teori çıkmış arkadaşlar. Modern atom teorisi, tamam, atomun şurası çekirdek arkadaşlar, bakın burası çekirdeği. Atomun çekirdeği. Çekirdeğin etrafında elektron bulutu deniyor arkadaşlar buna. Evet, buna elektron bulutu deniyor. Elektron bulutunun olduğunu ama elektronların nerede, o kadar hızlı döndüklerinin nerede olduğunu bilinmediği söyleniyor arkadaşlar. Bu da günümüzdeki, günümüzdeki modern atom teorisi. İleriki bilgi açık. Belki içinizden bir tanesi profesör olur kimya dalında. Belki atomu inceler, belki atomun yapısıyla ilgili yeni bir teori ortaya atar. Ama günümüzdeki teori, en son teori modern atom teorisi arkadaşlar. Modern atom teorisinde bu. Yani şuna benzetiyorlar modern atom teorisini. İşte lamba var bir tane bahçemizde. Bahçemizdeki lamba ışık yaktığımızda sinekler oluşur değil mi? Yazın arkadaşlar. Sineklerin nerede olduğunu nasıl bilirsiniz? Bazen lambaya çarparlar, bazen uzaklaşırlar. Ama o lambanın etrafında herhangi bir yerde olabilir. İşte o sinekleri elektrona benzetiyorlar arkadaşlar. Buna benziyor. Herhalde tarihçeyi anlamışızdır arkadaşlar. Gelelim, hani biraz önce bahsettik, elektron dağılımı nasıl oluyor? Şimdi ne demiştik biz biraz önce? Proton sayısı, proton eşittir nötron ise, proton eşittir nötron ise biz bu atoma ne atom demiştik arkadaşlar? Nötr atom demiştik, öyle değil mi?
Nötr atomlarda elektronlar aslında Niels Bohr'un atom modeline göre gidiyoruz arkadaşlar. Katmanları var. Şimdi bizim bir tane çekirdeğimiz var. Ben buna elektron apartmanı veya elektron oteli diyoruz. Aynı otele benzetiyoruz. İşte birinci katına gittiğinizde otelin birinci katına vardığınızda lobi vardır. Ee, değil mi? Ee, sosyal etkinlik alanları vardır. O da yoktur yani. Burada da aynı atomun da birinci katmanında birinci katmanında oda yok arkadaşlar. Yani misafiriniz gelse ancak iki tanecik odası var. İkinci katmana geçtiğinizde sekiz tane odası var arkadaşlar. Bakın sekiz oda. Birinci katman her zaman iki oda arkadaşlar. Çünkü lobi var, giriş var vesaire var. Üçüncü katmanda yine sekiz tane oda. Peki elektronlar nasıl dağılıyor arkadaşlar buraya? Şimdi nötr bir atom alalım. Mesela örneğin atom numarası yedi olan bir X elementi alalım arkadaşlar. Atom numarası. Bakın atom numarasını da bu alt tarafta gösteriyoruz arkadaşlar. Yani çekirdeğinde, çekirdeğinde yedi tane protonu var demek arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tabii nötron sayısını yazmadım. Ee, onu da gerek duymadım arkadaşlar nötron sayısına. Etrafında ise biliyorsunuz elektronlar dönüyor arkadaşlar. Kaç tane elektron dönecek? yedi tane elektron dönecek. O zaman bakın elektron apartmanına göre ilk katmanımızda iki tane elektronumuz olacak arkadaşlar. Bu birinci katmanımız. Sonra ne olacak? Ne kaldı geriye? yedi taneden yedi tane artı yükümüz vardı. iki tanesini kullandık. Kaldı geriye, kaldı geriye beş tane elektron arkadaşlar. beş tane de ikinci kata yerleştiririz artık. Birinci katı iki tane yerleştirdik. Başka oda yok. Ne kaldı geriye? beş tane elektron kaldı. İkinci katı da arkadaşlar beş tane elektron yerleştirdiğimizde biz bir atomun, bir atomun elektron dağılımını, elektron dağılımını yapmış olduk arkadaşlar. Yani şu elektron şuradakinden yaparsak arkadaşlar iki tane buraya yerleştirdik. beş tane buraya yerleştirdik. Toplam elektron sayımız ne oldu arkadaşlar? yedi elektronumuz. E zaten protonumuz da yedi idi. yedi yedi nötr atomumuz zaten bu. Ha, bunu böyle uzun uzun yapmıyoruz arkadaşlar. Daha kısa yolda yapabiliriz. Mesela şöyle de yapabiliriz. Yine Y atomumuz olsun bu sefer. Y atomumuz mesela on beş olsun arkadaşlar proton sayımız. Proton sayısı on beş ise elektron sayımız da proton on beş ise elektron sayımız da on beştir arkadaşlar. O zaman hemen elektron dağılımını ben kısa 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 yoldan yapacağım arkadaşlar. Birinci kata iki tane yerleştirdim. Kaldı geriye on üç.
İkinci katman, ikinci kata çıktım arkadaşlar. Orası kaç tane ala oda vardı? sekiz tane. E sekiz taneyi de oraya yerleştirdim arkadaşlar. Bakın oldu size, oldu size on. Ne kaldı geriye? beş tane elektronumuz kaldı. O zaman üçüncü katmanı da koyduğumuzda, üçüncü katmanı da beş elektron yerleştirdiğimde elektron sayımızı on beşe ulaştırmış oluyoruz. Bu olaya ne diyormuşuz arkadaşlar? Buna elektron dağılımı olarak adlandırıyormuşuz. Evet, bakın burada ben atomların elektron dağılımlarını gösterdim. Evet, şurada baktığımızda bakın bir hidrojen atomunun bir tane protonu var, bir tane elektronu var. Helyum atomu bakın burada iki tane protonu var, iki tane elektronu var. iki proton, iki elektron arkadaşlar. Lityum atomuna baktığımızda bakın birinci katmandaki üç protonu var arkadaşlar. Zaten burada yazıyor bakın üst köşede proton sayısı yazıyor. üç protonu var, üç elektronu var arkadaşlar. Berilyuma bakıyoruz, bakın burada dört tane, bakın birinci katmana iki tane elektron yerleştirmiş. İkinci katmana, şu ikinci katmana arkadaşlar, ikinci katman, ikinci katmana da iki tane yerleştirmiş. E, toplam elektron sayımız dört. Yine e, bora baktığımızda arkadaşlar aynı şekilde birinci katman iki doldurmuş, üst kata geçmiş, üç tane de oraya yerleştirmiş. E, toplam elektron sayımız beş. Bu şekilde bütün atomların elektron dağılımı ne yapılabiliyor arkadaşlar? Biz yapabiliyoruz. Bakın burada da diğer atomların elektron dağılımları var. İşte biraz önce yaptığımız atomun elektron dağılımı bakın on beş demiştim ben proton sayısına. Birinci kata iki yerleştirmiş, iki. İkinci kata sekiz yerleştirmiş, on. Üçüncü kata, üçüncü kata beş yerleştirmiş, on beş. Mesela burada alüminyum element var ilk başta gördüğümüz gibi. Birinci katmana iki yerleştirmiş arkadaşlar. Birinci katmana iki, ikinci katmana sekiz yerleştirmiş. Üçüncü katmana ne kaldı geriye? üç kaldı arkadaşlar. üçü de yerleştirdiğimizde elektron dağılımını yapmış olduk arkadaşlar. Elektron dağılımı bu şekilde. Siz e, kendiniz defterlerinize bence, benim nacizane fikrimce on sekiz element var öğreneceğimiz bu sene. Onların elektron dağılımını bence yapın arkadaşlar. Size faydası olacak. Özellikle sekizinci sınıfta çok çok faydası olacak. Evet, elektron dağılımını da bitirdiğimize göre gelelim moleküle arkadaşlar. Molekül ne demek arkadaşlar? Molekül aslında küme demek arkadaşlar. Molekül, küme, atom kümesi. Molekül demek ki atom kümesi. Kümeyi matematikten biliyorsunuzdur herhalde. Aslında atom kümesi at veya atomların, atomların gruplar halinde bulunması arkadaşlar. Atomların gruplar halinde bulunmasına biz Molekül adını veriyoruz. Bakın burada grup olarak oluşturmuş. Atomlar grup oluşturmuş. Bakın burada da oluşturmuş arkadaşlar. İkişer ikişer durmuş. Bakın burada üçer üçer durmuş. Ama farklı atomlar ama olabilir. Farklı. Mesela ben şöyle hidrojen atomu yapalım arkadaşlar. Bakın grup grup oluşturduk. Hidrojen, hidrojen atomları bir araya geldi. Hidrojen eleme, hidrojen gazını oluşturdu arkadaşlar. Buna hidrojen molekülü diyoruz arkadaşlar. Evet. Mesela şöyle oluşturduğum. Bunlar da su molekülleri arkadaşlar. Su molekülleri bir araya geldi. Su oluşturdu ya, bildiğimiz su, içtiğimiz su arkadaşlar. Su molekülü. Ama hep dikkat ederseniz arkadaşlar grup grup duruyor. Grup şeklinde duruyorsa biz bunlara ne diyormuşuz arkadaşlar? Molekül adını veriyormuşuz arkadaşlar. Evet, bakın bu yan tarafta şeyler, atomları renk renk göstermiş. Şöyle bir özellikleri yok. Ama biz daha iyi anlaşılsın diye resimlerde arkadaşlar farklı renklerde çiziyoruz. Atomlar aslında öyle bir rengi yok. İşte kırmızıymış, maviymiş, yeşilmiş, şöyle karşınıza çıkarsa da şaşırmayın arkadaşlar. Öyle bir renkleri yok. Evet, bugünkü konumuz bitti arkadaşlar. Bir dahaki konumuzu saf maddeler işleyeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Pediz Akademi'ye abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.